Ramazan'ın ilk günü ne yapsam diye çok düşündüm. Oğlum ilk gün hani yeni giriyoruz, böyle nasıl bir yemek olmalı? Öyle bir yemek olmalı ki bu, ha tamam şimdi Ramazan'a girdik demek gerekir. Olabilecek en Ramazan, en iftar yemek olmalıydı. Haliyle de Ramazan deyince benim aklıma abi çok net gelen bir yemek vardır. Türk mutfağının sultanı denilen bir yemek. Bu Allah'ın lütfu yemek, bu kültürel zirve, bu damak orgazmı, bu 700 yıllık imparatorluk mutfağının zirvesi, Ramazan'ın olmazsa olmazı karnıyarık pilav, yanına da yoğurt, bir de mercimek çorbası.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilir?
Önce patlıcanın harcını, yani kıymasını yapmak gerekir. Şimdi bunun için gidip kasaptan kıyma alabilirim ama bildiğiniz gibi ben bir ruh hastası olduğum için kıymasını bizzat ben çekeceğim. Kıyma için en ideal et arkadaşlar dananın döşü ya da döşe en yakın etlerdendir. Bak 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 şu güzelliğe bak. Kıymanın lezzetini de dozunda gireceğiniz bir yağ verir. Yağsız kıyma çekenler var ama genelde böyle karnıyarık için, bu tarz yemekler için yağsız kıyma olmaz, yağ olacak. Yağ oranını güzel ayarladıktan sonra efendim kıymayı iki kere olmak üzere çekiyoruz. İşte size harçlı kıyma hazır. Zaten Kurban Bayramı'ndan alışkınsınızdır. Çok da zor olmasa gerek yani. Gelelim patlıcana. Gençler, dünyanın en iyi patlıcanı Birecik patlıcanıdır. Hele hele böyle ağır kebaplar, etli yemekler falan yapıyorsanız Birecik patlıcanı dünyanın en iyi patlıcanıdır. Alacaksınız. Ancak karnıyarık için, yani spesifik olarak bu yemek için patlıcan daha sert ve geniş olmalı ki yarabilirsiniz yani. O yüzden İzmir patlıcanı tercih ediyorum. Birecik patlıcanı daha uzun olur böyle. Görünce anlarsınız zaten hemen. Karakteristiktir yani. Malzemelerimiz oldukça basit. Klasik bir yemektir. Patlıcanı olduğu gibi alıyoruz ve kızartıyoruz. Düşük ayarda kızartmanızı tavsiye ederim ki yavaş yavaş içi de kıvama gelsin patlıcanın. İşte dostlar, patlıcanları hallettikten sonra gelelim harcına kıymetli kardeşlerim. Klasik Türk yemeği repertuarı. İşte önce soğanı kızartıyoruz. Yeşil biber ekliyoruz ki bazıları yeşil biber eklemez buna. Siz yine de ekleyin. Ben anamdan böyle öğrendim. Ayrı, ayrı bir tat katar buna. Ardından kıymamızı da gireceğiz ve bir kavuşma, bir birleşmeşme gerçekleşiyor. Bir kıyma aşka geliyor. Suyunu çektikten sonra kısık ateşe alın. Yavaş yavaş tadı otursun böyle, çeksin kendi içerisinde. Şimdi duayen bir püf noktası. Bazıları patlıcanı ortadan ikiye ayırıyor bıçakla. İki tane çıkarıyor. Ama bu işin aslı benim de anamın bana öğrettiği şekilde, benim de bildiğim gibi. Yukarıdan şu gördüğünüz aralardan birini yaracaksınız. Sonra da ikiye bölmeyecek şekilde patlıcanı baştan aşağı açacaksınız. Karnını yaracaksınız, anladın? <laughs> Ardından kıymamızı alıyorsunuz ve güzelce yavaş yavaş patlıcana yediriyorsunuz. Bir buluşma gerçekleşiyor burada. Karnıyarık değerli dostlar Osmanlı'da saray yemeği olarak bilinirmiş. Böyle bir namı tabii dillerden dillere yayılmış yani, saraydan gelen bir yemek. Ama hikayesi de rivayetlere göre bayağı geri gidiyor. Çünkü rivayet odur ki bir Selçuklu emiri çok severmiş patlıcanı, aşırı severmiş. Bunu tatmin etmek için de onun için mutfakta özel bir yemek hazırlanmış. Bu da karnıyarıkmış. Bizdeki Hünkar Beğendi'nin hikayesi gibi yani, rivayettir sonuçta. Yüzyıllar içerisinde de bize kadar gelmiş. Şimdi söz konusu Selçuklu emiri Sivas yakınlarında yaşadığı için Sivas yöresini, yani Sivaslar özellikle bizim yöremizin yemeğidir falan derler ama bütün Türkiye'de yapılır. Ev hanımları çok severler. İşin ilginç yönü de şu. Zamanında Osmanlı'da bir baklava çeşidine karnıyarık denirmiş. İşte bugün bizim yaptığımız ve bildiğimiz karnıyarıka da metfune denirmiş. Gel gelelim çorbamıza değerli dostlar. Mercimek çorbası bence Ramazan'ın çorbasıdır. Yani Ramazan'da çorba içilecekse bu mercimek çorbası olur. Malzemelerimiz klasiktir. Bilirsiniz mercimek çorbasının iki çeşidi vardır. Birincisi şeyleri görebildiğiniz, mercimeği görebildiğiniz sulu çorbadır. İkincisi de benim yapacağım şekilde ben blenderdan geçireceğim. Ben böyle öğrendim. Anam böyle yapardı. Ben böyle yerim, böyle severim değerli dostlar. Siz nasıl istiyorsanız öyle yapın ama bunun lezzeti farklıdır. Birbirine benzemez bu çorbalar. Mercimeği hariç. Malzemeyi aldıktan sonra düdüklüyü alıyoruz. Kıvama getiriyoruz gördüğünüz üzere. Kıvama geldikten sonra da blenderla da var yok demeden önce büyük ayarda sonra da yavaş yavaş ince ayara geçersiniz. Güzelce bunu kıvama getireceksiniz. Böyle kıvam olacak. Çok güzel bir hal alacak. Zaten kokusu da inanılmaz vuruyor şu anda. Diğer taraftan boşalan tencereyi alacaksınız. Önce güzel bir tereyağını gireceksiniz. Ondan sonra salçasını gireceksiniz. Ve diğer mercimeğe şey hazırlayacaksınız. Diğer mercimek soğur bir yandan diğer tarafta. Çok da soğumadan hemen bir şekilde alacaksınız ve güzelce kavuşturacaksınız bunların ikilisini. Ha şöyle. Kral ya, çok iyi, inanılmaz güzel koktu ya bu Adana yemeği. Ne güzel bak ya, müthiş bir şey. Karıştır, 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 karıştır. Güzel, kıvam güzel, kokusu güzel. Ya budur abi bu. Ölüyü diriltir. Ekmekle dalacaksın buna. Nasıl bizim patlıcanlar? 10 numara. 10 numara. Ahmet gibi yayılmışlar. Şimdi de pilava geçeceğiz değerli dostlar. Basit Türk pilavıdır ama ben basmati pirinç kullanıyorum. Siz istediğiniz pirinci kullanın. Patlıcanların üzerine biber ve domates ekleyin. Ben çeri domates ekledim ama siz her şeyi ekleyebilirsiniz. Yani normal domates de olur. Güzelce çıkardık mı? Şimdi o birkaç saat bekleyecek. Çekecek kendini. O esnada biz ne yapıyoruz? Tatlı yapacağız oğlum. Ramazan'da tatlı olmadan olur mu? Anamdan öğrendiğim Hamsiköy usulü sütlaç yapacağız şimdi. Çok basit. Verdik fırına. Oh mis gibi. Şimdi de hazır mıyız? Bak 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 ya. Yüce Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun ki Türk'üm şu ayrana, şu mercimeğe, şu patlıcana, şu karnıyara, şu pilava, şu yoğurda bak. Ya Türk olmasa... İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Kokusu, limonu da kattık mıydı mercimeğe? Tamam. Mevzu bu. Mevzu bu abi, tamam mı? Bu kadar basit. Bu kadar. Olay bu ya. Olay bu. Yemek dediğin budur. Yedikten sonra notumu da vereceğim. Kötü olmasının ihtimali yok zaten. Lezzetli. Müthiş. İnanılmaz lezzetli oldu. Hele hele harcı falan mükemmeldi. Tatlımızı da alalım Türk kahvesiyle beraber. Hamsiköy usulü sütlacımızı da gömdükten sonra Ramazan'ın ilk günü orucumuzu da böyle açtık değerli dostlar.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilecek?
Erlik onu bilmez.